İbrahim bin Ethem'e insanlar Bağdat'ta soruyorlar. Diyorlar ki, ey İbrahim Ethem, bir ismi de İshak, biz Allahu Teala diyor ki, siz bana dua ediniz, ben de duanıza icabet edeyim. Duanızı kabul edeyim yani, diyor. Ama biz yıllardır Allah'a dua ediyoruz ama Allahu Teala bizlerin dualarını kabul etmedi diyorlar. İbrahim Ethem onlara şöyle söylüyor. Dualarınız neden kabul olmuyor biliyor musunuz diyor. Şimdi dinleyin. Bunun için dualar kabul olmuyor diyor. Bir, Allah'ı tanıdığımızı söylüyoruz ama hakkını eda etmiyoruz. İki, Kur'an okuyoruz, içindekilerle amel etmiyoruz. 3. Allah Resulü'nü sevdiğimizi söylüyor, sünnetini terk ediyoruz. 4. Şeytanın düşman olduğunu bilir, iddia ederiz ama onun emri ne itaat ederiz, yolundan gideriz. 5. Cennete gideceğimizi söyleriz ama cennete gidecek ameller işlemeyiz. 6. Cehennemden kurtulacağımızı söyleriz ama bile bile cehenneme götürür kendimizi atarız. 7. Ölümün hak olduğunu söyleriz ama ölüm için hazırlık yapmayız. Hepimiz diyoruz ki öleceğiz. Eyvallah. Öleceğiz ama sanki seneler sonra, yıllar sonra bu ölümün bize geleceğini düşünüyoruz. Yarın da öleceğimizi düşünüp hazırlığımızı ona göre yapmıyoruz kardeşlerimiz. Din kardeşlerimizin ayıplarıyla meşgul olur, kendi ayıplarımızı görmeyiz. Yani yiğitlik, gerçekçilik, er kişilik nedir biliyor musunuz? Başkalarının ayıp ve kusurlarını görmek değil. Yiğitlik, kendi ayıp ve kusurlarını görmektir. 9. Rabbimizin nimetlerinden istifade ederiz ama şükrünü yapmayız.
10. Ölülerimizi birer birer defneder, bir günde öleceğimizi düşünüp ibret almayız. İşte bunlara dikkat etmediğimiz için Allahu Teala bizlerin de dualarını ne yapıyor? Kabul etmiyor. Kabul etmesi için ne yapacağız? Böyle yapmamız gerekiyor. Kabul olması için her şeyimizi ihlas ile yapmamız lazım.